Gençler, şimdi bakın elimde böyle bir parça varken parçamın saç kalınlığı iki. Ben de bu ikiden dolayı bunun kesme payını iki aldım. Bunu ben eğer yatay çevirip yollarsam bakın boyu uzayacağı için yan çakı, yan çakı boyu da uzayacak. Bu sebepten dolayı bunu bu şekilde bu şekilde uzatmam altmış milimetre, bakın görüyor musunuz? Şimdi geliyorum buraya. Diyorum ki bunları kopyala, çoklu kopyala, hop, şöyle geldiğimde bakın altmış. Kesme payı ne kadar vermiştim?
İki.
altmış iki. Bu iş tamam.
Hocam bu biraz çok olmadı mı?
Bu parçayı şu anda biz yan çakılı tek sıralı kalıba göre yapıyoruz. Sevilay finalde bunun çift sıralısını yapacak. Aynısını bu parçayı ters çevirip arasına sokacak ve çift sıralı kalıp olacak. Şimdi ben bunun diyorum ki ben bunun birinci basamağında birinci basamağında efendim sadece şunları vuracağım. Ben bunu silerek gideceğim bu sefer. Bakın bu gitti. Bunlar gitti. Ondan sonra birinci basamakta şu gitsin bir de. Evet, birinci basamakta bunları vuruyorum. İkinci basamakta ise doğru, ikinci basamakta tabii. Tabii. Doğru oldu, evet. Tabii. Bakın birinci basamak, ikinci, bu da çevre kesme. Oluştu. Şimdi bunun buradan ne yapıyorum? Şöyle bir buradan şerit malzememi hazırlayacağım ve ikişer milimetre ikişer milimetre ötelememi yaptıktan sonra bunların Şu anda benim şerit malzemem hazır. Şimdi birçok arkadaşımız şu hataya düşmüş. Yan çakıyı hep bir adım sonraya koymuşlar. Gençler, yan çakıyı bir adım sonraya koyduğunuzda kalıbınız yan çakı kadar büyür. Benim için burada bakın yan çakı için şurası müsait. Ben bakıyorum şimdi burada yan çakı ölçüm kaça kaçtı? altmış ikiye, bakın yan çakı da tam buradan başlıyor bakın. Geldim. Yan çakı ölçüm altmış ikiye altı. Neden altıydı? Hatırlayalım geçtiğimiz haftadan.
Altı, altı ise altı, yedi ise yedi diyor.
Harikasın. elli ila yüz arasında ne yapıyorduk? Yan çakının onda birini alıyorduk. Kimin kurallarıydı bu? İlyas Kaya kurallarıydı. Prensip. Mesela on iki, yüz yirmi olduğunda kaç alıyorduk? Gene on alıyorduk çünkü kalına ihtiyacımız yoktu. Anlaşıldı? Mesela kırk ise kaç alıyorduk? beş. O da çok incelir diye. Bakın bu adımda şimdi ben bunu da siliyorum. Şimdi benim sadece şurada mesafe yakınsa eğer, belki ben bunu da bu tarafa atabilirim bakın. Eğer şu mesafe yakınsa, bu da çocuklar size kalmış bir konu bakın. Bu da size kalmış. Eğer yedi buçuk. Hocam burası ince diyorsanız bunu altmış iki milimetre, bunu bu tarafa atmanızda hiçbir mahsur yok. Şu şekilde yapmanızda hiç mahsur yok. Anlaşıldı galiba. Evet, bakın ben şimdi ne yaptım? Şerit malzemem oluştu. Dağılımları kendim hesapladım. Ondan sonra ne yapacağım?
Şimdi benim şerit malzememi nasıl çalışıyorum bakın. Şerit malzememi buradan alıyorum. Diyorum ki şuraya operatör şerit malzememi alıyor. Şuradaki şu şekilde olan buradaki yan kayıta bunu dayıyor. Dayadık mı? Dayadıktan sonra dayadıktan sonra gelecek buradan bakın. Operatör bunu itiyor. Pardon, itmiyor. Gelecek. Prese bastık. Çat. Kestik. Operatör sacı itiyor. Ne kadar? Adım kadar itiyor. Bakın hop. Dayadı. Şimdi bir daha bunu, bir daha bunu gelecek. Şöyle. Operatörümüz geldi. Bakın bir daha vurdu. Bu vurduğunda yan çakımız bunu keserken bu delikler delindi. Parçamızın iç kısmı artık okey. Operatörümüz sacımızı bir daha itti. Şimdi geldi operatör düğmeye bir daha bastığında bakın parçamız düştü. Operatörümüz sacımızı bir daha itti. Ondan sonra bir daha bastı. Bakın artık her bir vurduğumuzda parçamız düştü mü? Buraya kadar soracağımız bir şey var mı? Burada sadece ben şerit malzeme genişliğimi bulurken bir konuda müdahale edeceğim. O da şu: hocam ben şerit malzememin hepsine değil sadece yarısına kestirme yapacağım.
Şerit malzememin yarısına kestirme yapacağım. Bakın az önce ben sipariş ettiğimde sipariş ettiğimde bana tam tamına yetmiş beş milimetre sac sipariş verecekken şimdi ise yetmiş iki. üç çarpı altmış iki alan hesabı bir vuruşta üç çarpı altmış iki yüz seksen altı milimetre kare hurdaya gidiyor. Çarpı bin. bin vuruşta yüz seksen altı bin milimetre kare. <clears throat> yüz seksen altı bin milimetre kareyi iki milim saç kalınlığını hesapladığınız zaman karşınıza çıkacak olan tonu görürsünüz. Ki bin tane için hesapladım bunu. on bin deseydik ne olacaktı? Bunun bana karı aslanlar işte bu. Arkadaşlar benim parçamın genişliği altmış milimetre. Bakın. Parça genişliği altmış. Ben yan çakıyı nereye göre hesaplıyorum? Şu ve bu paya göre hesaplıyorum bakın. Yan çakım benim altmış iki. altmış ikiyi buradan alıyorum. Bu altıyı bu altıyı onda biri kadar alıyorum.
Onda bir kadar.
Ama kestirdiğim alana da diyorum ki bunun sadece üç milimetresi kessin diyorum bakın. Sadece üç milimetresi kessin.